Merhaba arkadaşlar, mutlu günler diliyorum hepinize. Bugün yeni alınan orkideye nasıl bakım yapmanız gerekiyor? Bununla ilgili kısaca bilgiler paylaşacağım sizlerle. Geçtiğimiz günlerde Sevgililer Günü olduğu için eminim herkes sevgilisinden, eşinden orkide hediye almıştır. Böyle günlerde indirimler oluyor. Bu indirimleri de genellikle kaçırmıyoruz ve hemen orkideleri oradan alabiliyoruz uygun fiyatlara. Orkide son zamanların en çok tercih edilen çiçek türlerinden biri. Çiçeklerinin görüntüsü gerçekten çok güzel olduğu için ve uzun zaman çiçekli kalabildiği için herkesin tercih ettiği bir tür. Bakım şartlarına dikkat ederseniz 4-5 ay bu çiçekleri üzerinde sağlıklı bir şekilde kalabilir. Hatta sürekli yeni çiçek dalları da oluşacağı için bütün bir yılı çiçekli olarak geçirebilir orkideler. Hediye gelen orkideye veya yeni aldığınız orkideye nasıl bakım yapacaksınız? Öncelikle alırken bakın bu şekilde tomurcuklarının hala olmuş olmasına dikkat edin. Yani çiçeklerin hepsi tamamen açmasın. Biraz tomurcuklar olsun. Çünkü tomurcuklar yavaş yavaş açmaya başlayacak. Mesela şu uca doğru tomurcuklar yavaş yavaş açar. Bunun açması yine bir ay kadar sürebilir. Bu da daha uzun bir süre çiçekli kalmasını sağlar. Ama tabii ki tomurcuklu olan orkidelere de dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü aldığımızda böyle tomurcuklu oluyor ama bakım şartlarına dikkat etmezseniz eve geldiğinizde bu tomurcuklar dökülebilir arkadaşlar. Çok rüzgara maruz kalan orkidelerin tomurcukları eve getirdiğimizde maalesef dökülebilir. Bir de alırken tomurcukları iyice inceleyin arkadaşlar. Sararma var mı, buruşma var mı, yok mu? İyice gözlemleyin. Çünkü sararma varsa siz ne yaparsanız yapın o eve geldiğinizde dökülecektir. Tomurcuklarda dökülme yaşanmaması için evinize getirdiğinizde çok çok fazla ortam sıcak veya soğuk olmaması gerekiyor. Eve getirdiğinizde öncelikle daha böyle 15 ila 25 derece aralığında olan bir odaya koyun arkadaşlar. Hemen sıcak bir ortama almayın. Dikkat etmeniz gereken ikinci konu, üzerinde herhangi bir böcek ya da herhangi bir hastalık olmadığına dikkat edin arkadaşlar. Çünkü eğer bir hastalık varsa bu diğer bitkilerinize de zarar verir. Diğer bitkilerinizin yanına koymadan önce yapraklarını limonla silebilirsiniz. Limonun antiseptik özelliği olduğu için dezenfekte eder ve hastalıklardan arındırmış olursunuz. Dikkat etmeniz gereken üçüncü konu saksısı ve toprağı arkadaşlar. Orkideler ağaç kabuğunda, yosunda veya suda yetiştirilebilir. Bu şekilde genellikle ağaç kabuğuna veya yosuna dikilmiş oluyor. Bu toprağı veya saksıyı değiştirmenize gerek yok. Orkideye hemen saksı değişimi ve toprak değişimi kesinlikle yapmayın çiçekliyken. Çiçekleri üzerinde olduğunda bu işlemi yaparsanız çiçeklerin dökülmesine sebep olur arkadaşlar. Kesinlikle çiçekliyken bu işlemi yapmayın.
Bir de orkideniz böyle çiçekliyken kesinlikle orkidenin içerisinde bulunan süngeri çıkarmayın arkadaşlar. Bu süngeri çıkarmanızı ben tavsiye ediyorum, evet, ama süngeri çıkardığınızda orkidenin çiçeksiz olması gerekiyor. Çiçekliyken bu işlemi yaparsanız çiçekleri dökülür. Genellikle her orkideyi ilk dikim aşamasında sünger koyuyorlar. Oradan besin verdikleri için, orkidenin gelişimini öyle destekledikleri için sünger her orkidede oluyor. Ama illaki süngeri çıkarmanız gerekmiyor arkadaşlar. Sulama koşullarına dikkat ederseniz süngerin kalmasında herhangi bir sakınca olmaz. Sulamayı nasıl yapacaksınız? Özellikle bunu da belirtmek istiyorum. Yeni aldığınız orkidenin içerisinde sünger olduğu için daldırma sulama yapmayacaksınız. Neyi kastediyorum? Böyle bir dış saksının içerisine suyu doldurup bu saksıyı içerisine koyup bunun içerisinde yarım saat kadar bekletirseniz bu orkidenin köklerin çürümesine sebep olur. Çünkü içerisindeki sünger suyu çok fazla emdiği için özellikle ortadaki köklerin çürümesine sebep oluyor. Peki sulamayı nasıl yapacaksınız? Bu şekilde bir bardakla belli bir oranda şöyle az az sulama yapabilirsiniz. Yani daldırma sulama yapmayın. Bu şekilde az az böyle belli bir oranda ve belli bir sürede verin. Yani haftalık yapıyorsanız bu işlemi haftalık yapın. Şimdi ne kadar su vereceğinizle ilgili net bir şey söyleyemem ben. Çünkü bu bulunduğunuz yerin iklimine göre, evinizin ortamına göre, sıcaklığına göre farklılık gösterir. Kimi yerde haftada bir sulamak gerekirken kimi yerde iklim koşullarında 10 günde bir de sulamanız gerekebilir. Sulama vaktinin gelip gelmediğini nasıl anlayacaksınız? Hemen onu da göstermek istiyorum. Şöyle köklerine bakarak anlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Bunun köklerini görüyorsunuz. Bu kökler artık suya ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Yani sulama vaktinin geldiğini gösteriyor. Kökler bu şekilde grileşirse sulama yapmanız gerekiyor. Kökler bu şekilde yeşilse sulama vakti henüz gelmemiş demek oluyor arkadaşlar. Yalnız şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şu görünen kökler hava kökleri. Bu köklere bakarak suya ihtiyaç duyup duymadığını anlayamazsınız. Bu hava kökleri her zaman bu şekilde gri olur. Yani siz saksının içindeki köklere bakacaksınız. Dışındaki hava kökleri her zaman böyle gri olduğu için ona bakarak kesinlikle sulama yapmayın arkadaşlar. Yeni aldığınız orkideyi öncelikle ilk 2 gün normal biraz serin bir ortama almanız gerekiyor. Biraz serin ortamda duracak. Daha sonra iyice ortama adapte olduktan sonra diğer çiçeklerinizin yanına alabilirsiniz. Peki sonradan alacağınız yer nasıl olmalı? Bol aydınlık, bol ışık alan bir yer olması gerekiyor. Orkideler 12 saat gün ışığına ihtiyaç duyarlar. Yani direkt güneşe maruz kalmayacak ama bol gün ışığı alacak. Gün ışığı almazsa çiçeklenme de olmaz, köklenme de olmaz arkadaşlar. O yüzden özellikle cama yakın yerlere, bol aydınlık yerlere koymanız gerekiyor.
Bir de dikkat etmeniz gereken diğer konu, orkideler nemi sever. Tropik bitkiler olduğu için neme ihtiyaç duyarlar. Evinizin nemini de biraz dengelemeniz gerekiyor. Kuru yerlerde orkideler çok fazla çiçeklenmezler. O yüzden orkidenin bulunduğu yerin biraz da nemli bir ortam olması gerekiyor arkadaşlar. Nemli olabilmesi için orkidenin biraz nem ihtiyacını karşılayabilmek için şöyle dış saksının içerisine bir miktar su koyabilirsiniz. Alta birkaç tane çakıl koyun arkadaşlar, taş koyun. Daha sonra da az bir su koyun. Bir parmağa geçmesin su. Bir parmak kadar su alttan köklerin en azından biraz nem ihtiyacını karşılayacaktır. Orkidenizin bulunduğu odanın sıcaklığı da 15 veya 25 derece aralığında olması gerekiyor. Orkideler çok soğuktan etkilenir, çiçek açmaz ve üzerindeki çiçekleri de dökebilir ve çok sıcağa geldiğinde de üzerindeki çiçekler dökülür yine ve çiçek açma meydana gelmez. O yüzden 15 ve 25 derece aralığında bir yerde olması gerekiyor. Yani oda sıcaklığında olması gerekiyor arkadaşlar. Oda sıcaklığında bol aydınlık ve nemli bir ortamda orkideniz sürekli çiçek açıp yeni sağlıklı kökler oluşturacaktır. Evinizi sık sık havalandırmayı ihmal etmeyin ama orkidenizi rüzgara da maruz bırakmayın. Orkide rüzgara maruz kaldığında çiçekleri dökülür, yapraklar sararmaya başlar. Bir anda kök kaybı da yaşayabilirsiniz. O yüzden özellikle orkidenin bulunduğu yerde rüzgara maruz kalmayacağı bir yer ayarlayın arkadaşlar. Orkideleriniz çiçekli de olsa besinle destekleyebilirsiniz. Orkideniz çiçekli değilken 15 günde bir, böyle çiçekliyken de ayda bir kez besinle destekleyebilirsiniz. Evde hazırlayacağınız bitki besinlerini de verebilirsiniz veya hazır bitki besini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evde hazırlayacağınız bitki besinlerine örnek olarak pirinç suyu, aloe vera suyu, yumurta kabuğu suyu, muz kabuğu suyu, bu ve buna benzer birçok bitki besini tarifi paylaşmıştım daha önce. Yukarıdaki linke tıklayarak bu besinleri siz de deneyebilirsiniz. 15 günde bir çiçeksiz orkidelerinize verebilirsiniz. Orkidelerle ilgili en çok dikkat etmeniz gereken konu sulama konusu. Özellikle sulama konusuna dikkat ederseniz, arada bir besinle desteklerseniz orkideniz sürekli çiçek açar. Çok fazla sulama yapmayın lütfen. Çok fazla sulama yaptığınızda orkidelerin köklerinde çürümeler başlar ve maalesef orkidenizi kaybedebilirsiniz. Sulama konusuna dikkat edin. Arada bir besinle destekleyin. Bol ışık alan bir yere koyun orkidenizi. Bunlara dikkat ederseniz orkideniz bir yıl boyunca sürekli çiçekli kalabilir. Sağlıklı yeni kökler oluşturabilir arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Beril'in Hunerleri YouTube kanalımda çiçek ve bahçe bakımı konusunda elimden geldiği kadar videolar hazırlayıp sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. Siz de yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.